Herkese selam gencolar. Söz verdiğim videoyu çekmeye başlayacağım. Eleştirildiğim videoyu. Gerçekten birkaç kişi yazınca benim de moralim bozuldu bu konuda. Dedim ki ben böyle bir şey çekeyim bari. Hem zaten vlog fikri düşünüyoruz. Bugünü çekeriz. Chery ile bir gün çekeceğiz. Bugün aracı iç dış yıkamaya vereceğim ama öncesinde yapmam gereken aracın içini biraz boşaltmak. Adamlara böyle veremeyiz tabii ki de. Şu bagajı biraz çıkartıp içerideki garaja dolduracağım. Bir de arabanın içinde de birkaç bir şey var. Araç genel olarak dışı zaten çok pis. Bilmiyorum görünüyor mu ama. Yani araç gerçekten leş atıyor. Şu bazı şurada izler vardı. Bakayım görünüyor mu? Bakın böyle bir e, kuş boku izi gibi böyle bir şey kaldı. Ben bunu ne yaptıysam çıkartamadım. Herhalde şeyde çıkartırlar. Ee, <laughs> komşudan e, kıyafet düşmüş galiba. Hemen hızlıca arabayı toparlayalım ve yola çıkalım. Arabadan çıkan ıvır zıvırları koydum buraya. Bu da benim işe giderken kullandığım bisiklet. Buna bacağım sakat, bisiklette kullanamıyorum. Arabayı şöyle vuralım bir. Aha. Ses mi geldi? Ha. Ha tamam. Ulan ki- şimdi kediler giriyor. Bu konuda da çok kötü bir anım var. Bunu ayrıca anlatırım size. <laughs> Tamam. Sanıyorum yok. Bak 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 bak. Pisi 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 pisi. Pisi pisi pisi.
Yok herhalde, alırdı çocuğu olsaydı bırak. Bunu alın. Anası da diyor ki al.
Anasından ayıralım alalım.
Şey vardık. Onlar da sen kalsın dedin.
Evet, evimin çok yakınında e, benim babamın da zamanında bildiği ve yıkamaya getirdiği e, burada bir Ece Moto var. Oraya getirdim aracı. Hemen çekeyim size. Aracı buraya bıraktık. Mekan da burası. İki saat sonra alacağız arabayı. Şey takıyorlar e, aynanın oraya.
Par koku. Koku şeyi.
Dikiz aynasının oraya koku takıyorlar. Ben seviyorum ama Kübra sevmiyor.
Ya seni kandırmaca bir kere, bildiğin beyaz sabun kokusu. Temizlik hissiyatı var. E, ama ben o kokuyu almak değil, ben kullandıkları deterjanın kokusunu almak lazım ki temiz olup olmadığına ikna olayım.
Veriyor, evet, çok iyi. Ben ben seviyorum ya, şöyle bir şey. Ha.
O tamamen bir düzmece.
Anladım. Ama işte ben, bana sorarsan onlar onların yaptığı bir düzmece değil bu. Yani yani araç her an ben onun kokusunu da alıyorum.
Her her işletmenin yaptığı.
O içerideki mesela temizliği de alıyorum kokuyu yani.
Ha, tabii canım ya, temiz yapıyor ona bak.
Evet, şimdi iki saat beklememiz gerekiyor. Onun için gel yakınında bir kafeye geldik. Burada iki saat vakit geçireceğiz. Sonrasında arabayı döneceğiz. Pırıl pırıl teslim alacağız. Sonra arabayı konuşmaya devam edeceğiz. Bu kadar.
En altta. Tamam.
Bunun tam adı neydi?
Melodies bir şey bir şey.
Melody Criminal Melody is the
Hatırlamıyorum adını şu an. Şık mı vermişler?
tadına bakacağım. Ne, bir sürü şey var içinde. Karpuz, marpuz.
İstersen çatal iste.
Çok iyi.
Ben sen beğenirsin demiştim.
Aşırı iyi bunu için. Neydi bunun adı?
Lakatayım.
Deyin ki kriminal limonat, limonata değil. Kriminal
Ben sana okuyayım
lemon tea, melody.
Oha çok güzel.
<laughs> Melodili bir şey. <laughs> Melodili bir şey bulursanız için arkadaşlar. Güzel.
Çok güzel. Seveceğin ne var içinde biliyor musun?
Şu an benim içecek bitti bu arada. Şöyle bir tur döndüler. <laughs>
Bunun içinde ne olduğunu sana söyleyeyim mi? Dimes'in karpuz, karpuzlar karpuzundan var içinde.
Ha evet, aynen aynen ona da benziyor. Evet evet. Onun şey, evet evet benziyor.
Güzel galiba. Güzel.
<laughs>
Böyle yazın serinlemek için güzel bir şey. Ben beğendim.
Aracı teslim aldım. Şimdi evin önüne getirdim. Pırıl pırıl olmuş. Ama diyorum bakın pırıl pırıl olmuş ama önce arabayı göstereyim size. Şimdi aracın iç temizliğine bakalım. Birkaç tane tabii eleştirim var. Bunu daha önce yaşamamıştım. Torpidoyu temizlememişler. İçerisi hala pis bu arada. Şurada tozlar mozlar vardı. Ben biraz yine elimle aldım ama hala var. Sadece burayı temizlememişler. Onun dışında arka koltuklar falan filan. Dur şunu bir kapatayım da arabada içi de güzel kokuyor yani. Şimdi arkadaşlar benim size söylemek istediğim bir şey var. Benim aracın şurasına bakın. Videoda görünüyor mu acaba bilmiyorum ama bakın şurada bir leke var, görüyorsunuz değil mi? Ben bunu ilk başta şuradan daha net gözüküyor. Başta kuş boku pisliği gibi bir şey zannettim. İzi gibi bir şey zannettim. Bunun aynısından şurada da var. Bakınız. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada bir, şurada bir, şurada bir var. Bu bayağı bu arada videoda ne kadar net gözüküyor ama çıplak gözle şu an benim baktığım gözle bayağı net gözüküyor. Bunu adam bana dedi ki abi biz bunu bayağı uğraştık dedi ama çıkartamadık dedi. Ben kendim temizlerken de çıkartamamıştım. Ee, sebebini bilmiyordum ya da kendim çok uğraşmadığım için belki de çıkmadı gibi düşünüyordum. Ama oto yıkamada kesinlikle çıkar diye düşünüyordum ama olmadı. Ee, onunla da alakalı şöyle bir şey söyledi. Benim evimin üstünden veya otoparkın, garajın içinden betonun sıvısı gelmiş olabilir mi sıvıyla beraber dedi. Şimdi ben tabii biraz araştıracağım bu konuyu, sorup soruşturacağım. Eğer bununla alakalı bir bilgisi olan, başına gelen, çözümünü bilen varsa videonun altında yorumlara lütfen yazın. Ee, bu arada Instagram adresimi de ben buraya yazayım. Bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz, takip edebilirsiniz. <laughs> Şimdi bunların bütün dışında gel gelelim konuya gelelim. Ee, Chery'yi konuşacağız dedik. Chery sürecini konuşacağız dedik. Hadi konuşalım. Chery Tiggo yedi Pro. Telefon ismi gibi upuzun kullanmışlar bunda tabii. Şimdi insanların kafasında bir Çin malı algısı var ya. Hani bir mal alırız, bu Çin malıdır, pil Çin malıdır, o Çin malıdır, bu Çin malıdır. Çabuk bozulur, çabuk deforme olur. <laughs> Yani Çin malı H D M I kablosu almadık. Bir araba aldık. Bugün bu fiyata ben bir üç yüz elliye aldım. iki bin yirmi dört modelini. bir üç yüz elliye dahil olarak seramik kaplama ve e, siyah camlar yaptırdım. Bunlar dahildi içine. E, bu fiyata bugün bu segmentte bu özellikleri barındıran, bu teknolojiyi barındıran bir arabayı minimum iki buçuk milyon ve üstüne alabiliyorsunuz. Bakın bugün zaten iki milyona mesela Mercedes yok. Hani iki milyona Mercedes alamıyorsun. E, veya işte B M W, Audi'lere geçince de o bantlarda yine bunun içerisindeki özellikleri alamıyorsun bazılarını. Şimdi size özelliklerden kısaca bahsedeceğim. Sonra alım sürecini de anlatacağım bu arada. Gözlüğü çıkartayım, saygısızlık olmasın. Arada takıyorum güneş çok geliyor diye. Şimdi arabayı çalıştırayım. Araba müthiş sessiz bu arada, bilginiz olsun. Sadece aracın e, lastiklerinden çok ses geliyor. Uzun yolda alıyorsunuz o sesi uzun süratlerde. E, ama lastiğin kalitesinin çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Ama bir iki yıl kullanın, değiştirin. E, çok okey bence. Şimdi birincisi sunroof var. E, sunroof perdesi var. Bakın perdeyi şuradaki üstten yerden önce perde açılıyor. Bu birinci kademe. Perde yarıya kadar açıldı. Yarıya kadar açıldı. Aynı zamanda arka koltuk tarafında da bir, yani oraya kadar uzanıyor sunroof. Onu da açtım ikinci kademe. Oğlum çok sıcak bu arada lan. Dur klimayı açayım. Hah, bir yandan da klima çalışsın. Eğer klima sesi çok gelirse kısa açacağım, kapatacağım. Şimdi bir ikincisi sunroof'un sunroof açılıyor. Şimdi bazı araçlarda sunroof vardır. Sunroof açılmaz ama. Yani sadece camdır. Cam tavan. Sunroof değil, cam tavan. Şimdi bu da bir kademe sadece şu dişi açıyor. İkinci kademe yarısına kadar açıyor. Üçüncü kademe artık tamamı açıldı. Kapatıyorum. Konuşmaya öyle devam edeceğim. Klimayı kapatayım. Dışarıdan güzel güzel esiyor şu an. Ne dedik? Bazı araçlarda sunroof yok dedik. Sunroof var, açılabilir. Bu güzel. Aracın biraz içerisindeki teknolojik özelliklere gelecek olursam. Aracın e, aynasında e, bir kör nokta uyarı sistemi var. Orada bir ışık yanıyor kör noktada biri olduğu zaman. Bu aynı zamanda arka koltuklarda şurasında, bakayım buradan gözükecek mi? Arkada oturanlar için arkadan motor vesaire bir şey geliyorsa diye şu ışık yanıyor. Bu güzel bir özellik. Aracın arka koltukları <laughs> abi o kadar geniş ki. Ve bir şey söyleyeyim mi size?
O kadar rahat ki. Ya şu genişliğe, ya şu genişliği görmeniz lazım ya. Bakın diz mesafesine falan bakın. Geniş geniş oturuyorum, yayılıyorum bakın, yayılıyorum yani artık. Arka koltukta bir sevdiğim özellik de kol dayamasının olması. Şöyle. Tabii aynı zamanda böyle kapanıyor. Şuradan çekerek de çok kolay çıkıyor. Bardaklığı falan filan var burada. Ya da kolunu dayıyorsun. Yolculuğunu yapıyorsun. Ya arkada yolculuk yapmak inanılmaz keyifli. Ön taraf bu kadar rahat değil bu arada. Araba süren ve yanındaki kişi için koltuklar ve arka taraf kadar rahat değil. Araçta e, şa- telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir yer var. E, ne çok hızlı ne çok yavaş. Değişik bir şekilde ediyor. Yani mesela ben Eskişehir'de çarşıdan eve geliyorum. Yaklaşık üç kilometre falan. yüzde beş, yüzde altı falan yükseltiyor. Yani hani çok büyük bir performans beklemeyin ama bence çok okey. Araçta aynı zamanda şey de var. E, manuel olarak da vites değiştirip şey yapabiliyorsunuz ama normalde otomatik. Şunda manuel, manuele geçiyorsunuz. Bundan normal şeydesiniz. Otomatiktesiniz. Ee, yokuş inme desteği var. Bunu aktif ettiğiniz zaman frene hiç hiç kendiniz dokunmuyorsunuz. Araç kendi otomatik fren yapa yapa iniyor. Sizi yavaş yavaş indiriyor. Ee, burada bütün kameraları açıyorsunuz. Araçta üç yüz altmış derece kamera var. Yine çalıştırıp göstereceğim. Şu an ön tarafı gösteriyor ya. Şuradan üç D'ye tıklıyorsunuz. Bakın. Şöyle aracın bütün etrafını gösteriyor. Burada aynı zamanda yan tarafı görmek isterseniz buradan böyle hangi çapraz, arka, arka çapraz, ön sol çapraz böyle dönüyor. Normal şeye de geçebiliyorsunuz. Normal bir kameraya şu arabanın yanına tıkladığınız zaman yanı, bakın arka, ön tıklayarak da geçe geçiş yapabiliyorsunuz. Böyle daha büyük ekran olarak da gözükebiliyor. Android Auto var. Te-, telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda iPhone'lar için de Apple CarPlay var. Bluetooth özelliği var. Şu an kendi telefonum kayıtlı burada. Kendi telefonum Bluetooth'ta kapalı olduğu için şu an bağlanmıyor. Bütün olay o. Arabanın içerisindeki özellikler ve fiyat, e, rahatlık, konfor, teknoloji, e, bunlardan bahsediyoruz. Aynı zamanda arkada arkadan bir araç hızla geldiği zamanlarda araç dörtlüyü yakıyor, seni uyarıyor, arka tarafı, arkadan geleni uyarıyor. E, ve seni burada e, ekranda da e, arkadan çarpışma önleyici olarak bir uyarı veriyor. Yani aracın arkadan çarpışma uyarısı veren bir sistemi var. Şu anda benim sürdüğüm araç e, luxury paketi, orta paket olarak geçiyor. Daha üst paketlerinde daha büyük teknolojiler ve e, güvenlik önlemlerinin olduğu şeyler var. İşte şerit takip sistemi mesela bende yok. E, bu Excellent ve Avantgarde modelinde var şerit takip sistemi. Bunda hız limitleyici var sadece.
Onun dışında işte ekran göstergelerinde bütün her şeyi görebiliyorsunuz. Yani lastiğinizin basıncından. Onun dışında benim çok beğendiğim bir şey var. <laughs> Çok düşünüyorum. Belki birçok arabada vardır bilmiyorum ama benim şu ana kadar bildiğim arabalarda yoktu. Yani şöyle şöyle tıklıyorsunuz. Burada gözlük yeri var. Gözlüğünüzü koyuyorsunuz. Sonra geri kapatıyorsunuz. Güzel bir özellik. Burada aynı zamanda acil durum e, şeyi var. Buna bir kere arkadaşım bastı ve direkt de arabanız e, aranıyor. Yani arabadan geliyor o ses. Bilmiyorum Bluetooth'um o zaman bağlı mıydı değil miydi? Bluetooth bağlı olması gerekiyor mu bilmiyorum ama direkt aracın hoparlörlerinden sesler geldi ve yüz on ikiyi arıyor. Acil durumda nerede olduğunu falan tespit ediliyor vesaire. Aracın zaten tasarımı bence şey, hani size kalmış bir şey. Aracın tasarımını beğeniyorsanız beğeniyorsunuzdur, beğenmiyorsanız da beğenmiyorsunuzdur. Biraz göreceli bir şey. Bununla alakalı bir şey söylememe gerek yok. Anlatmadığım bir şey var mı diye düşünüyorum şu an. Mutlaka vardır ama bu arada. Yani hani ben bu videoyu paylaşırken mutlaka anlatmadığım bir özelliği falan vardır yani. Ha, bir de ne var? Elleriniz dolu, bagajı açamayacaksınız. Normalde bazı araçlarda aracın altına ayağınızı böyle yapıyorsunuz. Kendi kendine açılıyor ya. Bunda ona da gerek yok. Aracın arkasına elinize geldiniz. Aracın arkasında durdunuz. Anahtar sizde olması lazım bu arada. Durdunuz. iki saniye bekliyorsunuz. Dörtlü yakmaya başlıyor. Bir adım geri geliyorsunuz ve bagaj açılıyor. Bir özellik daha. Bak özellik bitmiyor abi. Şurada bir şey var. Bakın bunu böyle çektiğiniz zaman bunu bir de aşağı çekiyorsunuz. Bu akşam yolcu, yolculuklarında e, arkadaki kişi farı sizi rahatsız ediyorsa aynadan bunu indirdiğiniz zaman böyle yukarı doğru çektiğiniz zaman siyahlaşıyor ve yine görüyorsunuz ama o ışık vurmuyor çok fazla. Genelde şu an varsayılan da böyle tutuyorum ben. Aracın malzeme kalitesi çok iyi. Şuralar hep yumuşak deri bu arada. Bak buralar hep yumuşak deri. Bak. Çoğu arabada buralar hep plastik. Hep plastik abi. Sert plastik. Bunlar hep yumuşak deri. Ha o çok iyi bir deri mi? Ha, çok iyi bir deri değildir belki ama yumuşak abi. O kaliteyi hissediyorsunuz yani. Ciddi mi hissediyorsunuz? Elbette ki sevmediğim özellikleri de var. Bunu dedim. Lastiğin fazla ses çıkarması uzun yolda. Daha sessiz bir yolculuk yapmayı isterdim. Ha yine ben daha öncesinde Seat Ibiza'ya biniyordum. Yine tabii ki de ondan çok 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 kat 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 daha <laughs> sessiz yani. Buna sevmediğim bir özellik değil de sanırım ee, buna katlanmak zorunda olmak biraz can sıkıcı. İnsanlar aracın e, arkadan yaklaşıldığı zaman dörtlü yaktığını biliyor ve çok fazla hızla yaklaşanlar ve tampon yapmaya çalışanlar var. Motosikletinden tutun arabasına kadar ve inanılmaz arka tarafta eğleniyor bu insanlar, gülüyorlar. Görüyorum dikiz aynasından. Sevmediğim bir özellik mi? Kapatılabilseydi. Luxury paketinde kapatılmıyor galiba. Bulamadım çünkü yani. Öyle bir tuş. Yani onun dışında gerçekten araçta bir kusur bulmak çok zor. Çünkü bir verdiğiniz fiyatın çok çok daha üstüne aldığınız için. Silecekleri beğenmedim. Silecekleri beğenmedim. Silecekler iyi silmiyor. Silecekleri değiştirmek lazım. Alım süreciyle alakalı bir şey. Ya bu satın aldığınız yerle de çok alakalı ve değişken olabilir bu arada. Ben kendi satın aldığım yer için konuşayım. Ee, İstanbul'da e, Ace Auto'dan aldım. Kapora gönderdim. Düşük bir kapora gönderdim. Ne kadar gönderdim? Dur hatırlamaya çalışayım. Ne bileyim on beş bin mi gönderdim? yirmi bin mi gönderdim? Bilmiyorum. on bin mi gönderdim? Tam hatırlayamadım ama düşük bir miktardı yani. Ee, sonrasında işlemler başlıyor yani. Ee, bütün prosedürü onlar hallediyor zaten. Ee, sen tabii vekalet falan da veriyorsun. Senin adına imzalar atılıyor vesaire. Veriyorsun yani, bunları yapıyorsun. Sonrasında e, aracın fiyatının tamamını gönderiyorsun. Benim ne kadar sürede geldi? Tabii yine diyorum bu aldığınız yerle değişkenlik gösterebilir. Bir ayda ben teslim aldım. Fakat Temmuz ayı itibariyle bu videoyu Haziran ayında çekiyorum. Hatta Temmuz'a girdik, girmek üzereyiz. yüzde kırk bir e, vergilendirme olacak bu araçlara ek olarak. Bu şu anki bir üç yüz elliye aldığım araç belki de iki milyon olacak. Ama tabii bu iki milyon olurken diğer arabalar da fırlayacak. Ee, yine bu araba ucuz gibi gelecek bize bu arada. Çünkü ya bana sorarsanız zaten aracın içerisindeki sunduğu şeyler bir üç yüz elli fiyattan çok daha fazlası. Bu arada bir üç yüze falan da bulabilirsiniz. Yani fiyatı alacağınız yerle alakalı değişebilir. bir iki yüz doksana da alan var, bir üç yüz ona da alan var, bir dört yüze de alan var. bir üç yüz elli aldım. Artı olarak siyah cam filmi ve seramik kaplaması vardı içinde. Belki onları ayrıca yaptırsam yine yirmi otuz bin tutacak rakamlar bunlar yani. Süreciyle alakalı başka ne anlatabiliyorum? Yani parayı veriyorsun, <laughs> adamlar hazırlıyor, gel al, sonra diyor ki gel al diyor yani. Bu kadar. Ha, sigorta ile alakalı bir şey söyleyebilirim. İlk defa bir araç sahibi oluyorsanız e, kaskosu bir on dört bin lira civarı tutuyor. Bu paket yükseltirseniz Avantgarde'larda falan bir iki bin lira oynayabilir. Yani Avantgarde modelini alırsanız en üst paketini mesela bin lira oynar, on beş bin olur, on altı bin olur. Yani benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Araba güzel yani. Araba çok güzel. Yani param varsa, o bantta bir param varsa zaten. Yani bir, bir üç yüz elli, bir, bir buçuğun varsa alabileceğin zaten en iyi araba bu yani şu an. Yok abi bence yok yani. <laughs> Şimdi mesela şey diyorlar, Citroen C beş falan filan diyorlar. E yine yok. Bundaki özellikler yine yok onda yani. Maalesef. Yani. Aracın neden ucuz olduğuyla alakalı da biraz birkaç bir şey söyleyeyim bari. Ee, birincisi bu arabayı üreten firma devlet destekli. Yani devlet diyor ki yap diyor yani. Anladın mı? Adamlar düşük maliyette yapıyor zaten bu işi. Baktığın zaman. E bir de Avrupa piyasasına girmeye çalışıyorsun. Yani önden bir ucuza vermek çok iyi. E ileride ne olacak? İşte ben e Volvo da ilk piyasaya girdiğinde direkt beş milyonla girmedi herhalde yani. Anlatabiliyor muyum? Bu da ileride bu fiyatta kalmayacak yani. Çok net. Zaten al Temmuz'dan sonra yine beş yüz bin, altı yüz bin lira belki de yükselecek bu fiyatlar yani. Şu an alanlar bence çok fazla. Hatta ben mesela bir sene önce, bir buçuk sene önce dokuz yüz bin aldılar bunu ya, bu arabayı. dokuz yüz bin aldılar. Bir senede yine dört yüz beş yüz bin lira arttı yani. Bak vergilendirme falan gelmedenden bahsediyorum ben bu arada.
E satış rakamlarına bakıyorsun, uçmuş gitmiş yani. Chery geçmiş yani. Vallahi benim arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Eğer ya bir sorunuz, bir şeyiniz varsa aklıma gelenler bunlar. Teşekkür ediyorum. E, ya şu bu arada videonun başında anlattım. Şu nasıl sileceğiz orayı? Ben çok da kafama takıldı. Sevmem böyle şeyleri. <laughs> Aracımı temiz görmek istiyorum. Herkes gibi. Varsa bir fikri olan falan bir anlatsın bana, gözünü seveyim. Yine dediğim gibi Instagram'dan takip etmeyi, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleyin. Bir vloglar çekmeyi seviyorum. Kameramı hemen aldım. Bayağı heveslendim. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.